İmamoğlu Kastamonu'da halkla buluştu. Ama nasıl buluştu? Efendim söz veriyorum bu savaşı kazanacağım şeklinde haberin devamı. C H P'nin Cumhurbaşkanı aday adayı Ekrem İmamoğlu kendisine salon, salon verilmeyen Kastamonu'da iktidarı ağır sözlerle eleştirdi. İstanbul Üniversitesi Rektörüne de seslenen İmamoğlu, bana kötülük yapılırken sessiz mi kalacaksın? Bir koltuk uğruna yeminimi, yeminimi bazen böyle şey oluyorum, yeminini mi çiğneyeceksin tepkisini gösterdi.
Evet.
Şimdi efendim söz veriyorum bu savaşı kazanacağım. Bunu bir konuşalım. Sayın Afşin, buyurun.
Şimdi devlet adamlığı hep söylüyorum ya, dokuz boğumdur söyleyeceğiniz şey. Biz öyle eğitim gördük.
Evet, evet.
Şimdi bakın, toplum zaten şeyde, yani hafif stresimiz var.
Şimdi savaş mı açtık?
Bak şimdi bak, heh.
Kimi açtık? <laughs> Evet, evet.
Seçimi kazanacağım cümlesiyle savaşı kazanacağım cümlesini söylerseniz toplumdaki şeyi arttırırsınız, stresi arttırırsınız.
Evet.
Bak toplumda da bir stres var.
Evet.
Yapmayın. Şimdi ben yine söylüyorum kendisine, tebrik ediyorum. Aday adayı, sadece onu demiyorum. Kim olmak isterse, siyaset babayiğitlik ister Ayten Hanım. <laughs> aday, aday olmak da babayiğitlik ister.
Evet.
Yani burada biraz konuşayım, tebrik edeyim aday adayı olanları. Yani öyle e, siyasette aday, aday olmak böyle cesaret ister.
Evet, evet.
Ama konuştuğumuz cümlelere çok dikkat etmek. Seçimi kazanacağız. Ki kaldı ki diploma işini ben hatırlarsanız hep diyorum ya, benim dün bir televizyon kanalında benim dediklerimin aynısını söylediler yani.
Evet.
E, altmış günü geçtiği için işte itiraz süresi, şu anda verenler şeyi, işte bazı dekan mekan esprilerini falan söylüyor. İdari hukuku çok iyi bilirim. Mutlak butlan diye bir cümle vardır, ilk defa duyuyorsunuz. Butlanla ben dava kazandım. Bak şaşacaksın.
Evet.
Mutla, butlan demek yok hükmünde demektir. Mutlak butlan tamamen ölü doğmuş yok hükmünde demektir.
Evet.
Eğer mutlak butlan olarak kabul edilirse sizin diplomanız, şansınız yok.
Hmm.
Olmayan bir şeyle var yaratamazsınız anlamına geliyor. Birazcık ince bir taş da atayım yere. Bazı ihaleler de kusura bakmasın ileride bu diploma gibi mutlak butlan sayılacak, benim ne dediğimi bazıları anlıyor şimdi.
Evet.
Bak bazı ihaleler diyorum.
Evet.
Onun için lütfen e, bence en akıllı iş bu yirmi üç Mart'taki galiba ön seçime hazırlanıyor Sayın İmamoğlu.
Şimdi ön seçime hazırlanıyor da Sayın Afşin. Şimdi bakın yirmi üç Mart'ta yapılacak olan ön seçime e, girecek. Tamam, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu İzmir'de İzmir'den başlattığı ön seçim çalışmaları kapsamında bugün Kastamonu'ya geldi. Ee, sanırım salon verilmeyen, kendisine salon verilmeyen. Şimdi hangi salonu verecekler size? Kapalı spor salonu vermişler işte.
İşte bakın bu haberlerin de böyle hani ince detayları var ya gerçekten Sayın Afşin.
Şimdi ben şunu söylüyorum. Şimdi size şu yirmi üç,
Vermişler kapalı spor salonu, işte o kadar insanı hangi salon alır ki, ben de onu anlayamıyorum.
ben bilmiyorum nereyi verdiklerini, nereyi verdiklerini bilmiyorum da yani şimdi siyasi yirmi üç Mart'a ön seçime hazırlanıyor.
Bunu şey olarak yazmışlar burada, salon verilmeyen kendisine. E vermişler işte.
Fakat bir tarafta bir yer bir Mansur Yavaş'ın da cümleleri falan var.
Evet.
Yani siyaset çok zor zanaat diyorum ya.
Kapalı pazar yerinde yapmışsınız işte.
<laughs> Çok çok şey olur. Yani evet.
Önemli olan insanları bir araya getirmek değil mi? Ne yapacaktınız? Böyle bir saray gibi bir yer mi verecekler? Ya da böyle bir, nasıl anlatayım Sayın Afşin, yanlış mıyım? Yani insanlar toplanmış bir yerde, şimdi bunu salon verilmemiş falan.
Valla ben çok cesurlar yani.
Şimdi bakın şöyle bir detay var, onu vermek istiyorum da.
He.
Siz ne diyeceksiniz Sayın Afşin? Şimdi bakın burada konuşan İmamoğlu vatandaşların ceketini çıkart
Hı.
sloganları üzerine ceketini çıkartarak size söz iktidar olana kadar bu ceket giyilmeyecek, bu kollar hep sıvalı kalacak, hiç endişeniz olmasın
Ya ben <laughs> şimdi siyasette tabii siyasette sizin danışmanınızın da çok akıllı olması lazım.
demiş.
İnce cümleler söylüyor. Yani toplumu inanın tanımıyorlar. Ya bu kadar sosyoloğunuz var, bu kadar argeniz var. E, o konuşturacağı cümleleri var ya, ben benim ona danışmanları olsam ben bu cümleleri öyle bir seçiciye davranırım ki yani toplumun hassas noktalarını siz bugüne kadar nasıl bilmezsiniz? Kaldı ki bakın Ahmet Necdet Sezer'i Cumhurbaşkanlığı yaptı. Hiç kavgalı konuşmasını duydunuz mu? Cumhurbaşkanı olacaksınız artık. Örnek olacağız. Anlatabiliyor muyum?
İşte ben de onu söylemeye çalışıyorum Sayın Afşin.
Ben yumuş, yani provokatif cümleler. Halk zaten Ayten Hanım bütün gün streste. Yani onları daha güzel
Şimdi e, size söz iktidar olana kadar ceket giyilmeyecek demiş. Hani ceketi giymek zorundasınız bir kere.
giymez.
Şimdi ceketin değil mi hocam çok anlamı var.
Şimdi onları bir afişte gördüm.
Yani önü iliklenir falan böyle, anlatabiliyor muyum?
Afişte gördüm. Bir sloganı da o. Afişte gördüm.
Bana göre yani bilemiyorum ben, hani bu yine kendi yorumum da, yani ceket giyilir efendim. Ceket bir saygıdır.
Neyse. Biz de bağımsız aday o.
Böyle önüne iliklemek de bir saygıdır.
Bunlar bağımsız adayların sayısını arttırıyorlar.
Hani değil mi?
Böyle devam eder.
Öyle mi?
<laughs>
Peki. Yani bilemiyorum hocam. E, yaptığınız icraat işler önemli. Ben biraz böyle hani bu şeylere biraz fazla takılıyorum.
Ben söylüyorum.
Hani yok ceket giymeyeceğim, kollar sıvazlı kalacak falan.
Sayın Sayın İmamoğlu, Sayın İmamoğlu tabii değerli deneyimler vardır. Herkes bilgi veriyordur.
Böyle.
Samimiyetle bir şey söylüyorum. Sadece hiçbir yere gitmeden İstanbul'da çalışma yapsa, İstanbul küçük Türkiye.
Evet.
Her bir şey var. İnanın o sınırlar içerisinde yapsa yine seçimde şey olurdu. Yani illeri dolaşmanıza gerek yok. Halk artık görüyor. Ben hayran oluyorum şu yorum yapanlara. Biz sanıyoruz ki şoför, arabaya biniyorum, şoför harika yorum yapıyor Ayten Hanım. Bakkala gidiyorum, çok güzel yorum yapıyor. Biz sanıyoruz ki halk Bir şey bilmiyor. İnanın bizden daha zeki diyorum. Çünkü çeken, yaşayan onlar. Onun için herkes ne olur provokatif, heyecan verici, işte işte provokatör demeyelim, provokatif konuşma diyelim.
Yani bunlara gerek yok, provokatörlüğe gerek yok. Sayın hocam, şey pardon, provokatif, aynen.
Provokatif konuşmalar yapmaması lazım.
Evet, evet.
Uzlaşıcı. İnsanlar artık Ayten Hanım bıktı. Yani stresli konuşmaktan değil. Ben hep diyorum, fark ettiyseniz ben hep pozitif konuşmaya çalışıyorum. Çözüme odaklı olacağız arkadaş. Ben yaparım ederim yok.
Öyle Sayın Afşin yani.
Bak az önce diyorum ki aklıma bir şey geldi mi? Hemen koyacaksınız halkın önüne, şeyin önüne. Hadi bakalım. Bir de basit şeyler. Çözüm bu ülkede basit. Bak yine söylüyorum en büyüğümüze, sayın büyüğüm. Ben bu ülkenin bazı kurumlarının elinde çok büyük ekonomik kaynak olduğunu biliyorum. İsterseniz bürokratınızı yollayın.
Evet,
Ben nerede ne var <laughs> söyleyeyim kendisine.
evet,
Önemli olan bu kaynakları hayata geçirmek. Siz çok değerli e, bürokratları atıyorsunuz ama bürokratın lütfen koltukta oturmadan size destek, devlete destek verecek projeleri önünüze getirsinlerse emekli de daha çok para alır, devletin bütçesi, hazinemizde daha çok paramız olur, daha az borç alırız.
evet.
Yani ben bir bütçeci bürokrat olarak diyorum, söylüyorum. Ee, inşallah bizi birazcık dinliyorlarsa e, bir faydamız olursa da ne?
İnşallah efendim. Yani öyle cekete gömleğe takılmayın. Hani yok kol sıvazlıymış, yok şapka çıkacakmış falan. Neyse işte bu tarz şeyler söyleniyor da.
E, siyasetçi yapar.
Buna gerek yok. Yapar mı?
Siyasetçi, siyasetçi, siyasetçiler.
<laughs> Yani bana çok şey geliyor Sayın Afşin, ne bileyim. Yaptığınız işlerle, projelerle, başarılarla bir gündeme gelin de.
<laughs> Ama işte karşı tarafın kabullenmeyeceği bir şeyler yapmamak yan, yapmak yanlış.
Değil mi efendim? Yani bilemiyorum.
Yani her, herkes huzur istiyor. Bakın.
Yani şu söz bile savaşı kazanacağım. Ne, ne savaşı bu?
İşte bak yanlış seçim.
Ya biz barış barış derken ya bu cümle bile bana göre çok e, ters geliyor Sayın Afşin.
İşte aynı şey değil. Diyorum ki seçimi kazanacağız değil mi?
Barış, savaşı kazanacağım.
Daha akıllıca.
Yani kendi işimizde biz savaşıyor muyuz?
İşte o da onun yanlışlığını sonradan anlıyordur da işte danışmanları.
Değil mi? Biraz e, yönlendirmeleri gerekiyor.
Danışmanınızı çok hassas seçeceksiniz.